Ben araştırma yaparken mantislerin resimlerini çok dikkatimi çekti. Gerçekten çok hayret verici, çok fazla türü var. Ve bu türlerin arasında kimisi orkidenin üzerinde durup orkide taklidi yapıyor. Kimisinin kanatları var. Allah bir çeşitlilik olarak e, o türde kanat yaratıyor ve çiçeğe benzetiyor. E, bakın işte aslında anlatmak yerine gösterebilirim onları. Çok değişik, bazılarının gördüğünüz gibi bu şekilde dikenli avını yakalamak için kolları var.
Hayret verici.
E, bu şekilde sanki dans eder gibi hareket ediyorlar. Çok değişik, güzel maşallah. Gördüğünüz gibi bu kanatlı olan çok enteresan maşallah.
Bayağı süslüler.
Bu da orkidenin üstünde pembe renkli. Hakikaten bir orkide, orkide gibi kamufle olmuş maşallah.
Aa, gerçekten. Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Bu da çok renkli.
Dans ediyor.
<laughs> Evet. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi çiçek gibi bayağı güzel.
Ne kadar maşallah.
Maşallah hepsi çok güzel. Bu da sanki bisiklet kullanıyor gibi.
Bayağı güzel.
Gerçekten.
<laughs> Bir çiçeğin üstünde.
Süper olmuş.
Dans ediyor. Ne kadar
Evet.
Bu da çiçeğin kendisi gibi duruyor
maşallah.
Evet.
aslında.
Maşallah.
Maşallah.
Hem çok süslü, sanat eseri gibi maşallah. Allah çok güzel yaratıyor. Hem de gerçekten Allah'ın yarattığı sanatla, mesela bir kulağı diyelim ki, mantisin kulağı tek bir tane örnek olarak e, ultrasonik kulak ve çok şiddetli yüksek sesleri duyabiliyor.
Gerçekten çok süslü.
Mesela yirmi bin hertz'ten büyük frekans seslerini duyabiliyor. Kulağı e, ilginç bir yerde tek bir kulağı var. Karın bölgesinde ve bacaklarının hemen üstünde bulunuyor. Fakat çok e, yani özel sesleri duyabiliyor. Mesela yarasa ona saldıracakken bilim adamlarının yaptığı bir araştırmaya göre e, tam e, üzerine atlamak üzereyken hemen bir manevra yaparak, uçakları düşünün. Aynı o manevra gibi e, yuvarlana yuvarlana aşağı doğru iniyor ve tam e, yere yakınken tekrar uçmaya başlıyor. E, aynı e, uçağa çarpmak üzere olan, arkadan çarpmak üzere olan başka bir uçağı düşünün. O sırada manevra yapıp bir anda e, düşmandan kurtulması gibi böyle bir hareketi var. Bu da ultrasonik e, kulağı vesilesiyle oluyor. Allah böyle bir sistem yaratmış onda. Kulağı e, hemen e, işiterek beyne iletiyor. Onun ani manevra yapmasına vesile oluyor. Sinir sistemiyle, vücuduyla tam bir uyum içerisinde çalışıyor. E, kesinlikle bir aksama olmuyor. Bütün sistem, mantisteki bütün sistem bir uyum içerisinde çalışıyor. E, kör tesadüflerle olacak bir şey değil bu mükemmel sistem. Allah yaratıyor. Mantiste de bunun bir örneğini görüyoruz inşallah.
Maşallah.